Gram boyama nedir? Gram negatif nedir? Gram pozitif nedir? Gram boyama nasıl yapılır ve gram boyamanın amacı nedir? Gram boyama, bakterileri hücre duvarlarının kimyasal ve fiziksel özelliklerine göre iki büyük gruba, gram pozitif, gram negatif ayırmak için kullanılan empirik bir yöntemdir. Bu metodu bulan kişi, Danimarkalı bilim adamı Hans Christian Gram'dır. Bu metodu, 1884 yılında, pneumokoklar, Streptococcus pneumoniae ile Klebsiella pneumoniae bakterilerini ayırt edebilmek için geliştirmiştir. Araştırmalarda, gram boyama, bakteriyoloji laboratuvarındaki en faydalı boyama tekniklerinden biridir. Bu teknik, bir bakteri örneğinin kimliğinin belirlenmesinde ilk aşama olan gram pozitif, gram negatif ayrımının yapılmasında kullanılır. Tıbbi alanda, gram boyama, enfeksiyon şüphesi olan vücut sıvılarında ve biyopsi örneklerine de uygulanır. Menenjit şüphesi olan beyin omurilik sıvısı örneklerinde veya septik artrit şüphesi olan eklem sıvısı örneklerinde uygulanabilen bu teknik, zamanın kısıtlı ve tedavinin acil olabileceği durumlarda, bazen günlerce beklemeye sebep olan kültür uygulamalarından çok daha çabuk sonuç verir. Yöntem: Gram boyama yapmak için hazırlanmış preparatın üzerine kristal viyole boyası damlatılıp 1 dakika beklenir ve iyotolugol çözeltisi ile yıkanarak kristal viyole uzaklaştırılır. Preparata tekrar iyotolugol çözeltisi damlatılarak 1-2 dakika bekletilip, distile su ile yıkanarak iyotolugol çözeltisi uzaklaştırılır. Preparatın üzerine %96'lık etil alkol veya eter aseton çözeltisi damlatılarak 15-30 saniye beklenir, distile su ile yıkanır ve karşıt boya olarak safranin damlatılır ve 40-50 saniye bekletilir. Preparat distile su ile yıkanarak havada kendi halinde kurumaya bırakılır, preparata immersiyon yağı damlatılır ve yüzlük objektifle incelenir. Mor renkli bakteriler gram pozitif, pembe veya kırmızı renkli bakteriler ise gram negatif olarak değerlendirilir. Gram boyama için gerekli olan tüm çözeltiler hazır ticari kitler halinde de pazarlanmaktadır. Mekanizma: Gram pozitif bakterilerin kristal viyole, iyot kompleksini tutma özelliğine sahip peptidoglikan yapıda hücre duvarları vardır. Hücre duvarlarının ağsı ve kat kat peptidoglikandan oluşan yapısı boya parçacıklarını tutar. Gram negatif bakterilerin hücre duvarı ise sadece ince bir peptidoglikan katmanından oluşur ve boyaları tutamaz. Gram negatif bakterilerde aynı zamanda lipid yapıda bir dış zar duvardır. Alkol, gram pozitif hücre duvarının su kaybedip büzüşmesine neden olur, bu yüzden boya tanecikleri moleküllerin arasına sıkışır.
Gram negatif bakterilerdeki ince olan peptidoglikan katman boya parçalarını tutamaz, alkol dış zardaki lipidleri çözünce boya dağılır, hücrenin rengi açılır. Renk açılması adımı önemlidir ve belli bir yetenek gerektirir, çünkü gram pozitif olma kesin bir sonuç vermeyebilir. Renk açılmasının ardından birinciden farklı ikinci bir boya, safranin orfuksin, uygulanır. Bu boya rengi açılmış hücreleri boyayarak onların görünmelerini sağlar. Gram pozitifler birinci boyayla mora boyandıkları için ikinci boya onların rengini etkilemez ama gram negatif olanlar pembe veya kırmızı olurlar. Genellikle istisnalar mevcuttur. Gram negatif bakteriler hastalık yapıcı kuvvetleri açısından daha tehlikelidirler. Gram negatiflerin dış zarlarının üstünde antikorların bağlanmasını engelleyen bir sümük tabakaları vardır. Bakterinin dışında kapsül bulunması da hastalık yapıcı etkinliğini arttıran virulans faktörlerdendir. Gram negatif bakteriler bütün bunlara ek olarak dış zarlarında lipopolisakkarit bulunur, bu yangının, enflamasyonun artmasına neden olan bir endotoksindir. Yangı o derece şiddetli olabilir ki septik şok meydana gelebilir. Gram pozitiflerin ise hücre duvarlarını koruyan dış zarları yoktur ve vücudun ürettiği lizozim enzimi çıplak peptidoglikan katmanlarına zarar vererek bakteriyi imha eder. Gram pozitifler bu özellikleri yüzünden penisilin gibi betalaktam antibiyotiklere daha duyarlıdırlar. Gram pozitif. Gram pozitif gram boyama prosedüründen geçtikten sonra, mikroskop altında mavi, siyah, mor renk alan bakterilerdir. Bu rengin sebebi gram pozitif bakterilerin hücre duvarlarının kristal viyole, iyot karışımını tutmasıdır. Gram negatif bakterilerin aksine gram pozitif bakterilerin hücre duvarlarının dışında dış zar bulunmaz. Peptidoglikan hücre duvarı daha kalın olan gram pozitiflerin boyaları tutma kuvvetleri fazladır. Orijinal bakteri sınıflandırmasında gram pozitifler firmikütler şubesini oluşturuyorlardı. Firmikütler şubesi çok geniştir ve içerdiği bazı ünlü familyalar şunlardır: Bacillus, Listeria, Staphylococcus, Streptococcus, Enterococcus ve Clostridium. Bu şube, mikoplasma grubunun da üyesi olduğu mollikütleri de içine almak üzere genişletilmiştir. Bu bakteriler hücre duvarına sahip olmadıkları için gram boyasıyla boyanamazlar, ancak boyanabilen türlerden geliştikleri varsayılmaktadır. Actinobacteria, gram pozitiflerin başka bir ailesidir. Actinobacteria ve firmikütler, DNA'larındaki yüksek ve düşük GC miktarı sebebiyle, sırasıyla, guanin ve sitozin grupları olarak adlandırılırlar. İkinci hücre zarına sahip olmamaları ve sterollere sahip olmaları sebebiyle bu şubelerin ökaryotların ataları oldukları iddia edilmiştir.
Deinococcus thermus grubu bakterilerde yapıları gram negatif bakterilerle aynı olmasına rağmen, boyanma şekilleri yüzünden gram pozitif sayılmışlardır. Hem gram pozitif bakterilerin hem de gram negatif bakterilerin tabakası denen ayrı bir zarları daha vardır. Gram negatiflerde katmanı dış zara yapışıktır. Gram pozitiflerde ise katmanı peptidoglikan tabakasına yapışıktır. Gram pozitiflerin kendilerine has bir özellikleri, hücre duvarlarında teikoik asit bulundurmalarıdır. Lipoteikoik asit denen özel teikoik asit türünün lipid kısmı, peptidoglikan tabakasının hücreye demirlenmesine yardımcı olur. Gram negatif. Gram negatif bakteriler gram boyama prosedürü sırasında kristal viyole boyasını tutmayan bakterilerdir. Gram pozitif bakteriler, alkolle yıkandıktan sonra mavi rengi tutmaya devam ederlerken, gram negatif bakteriler mavi rengi kaybederler. Gram boyama testinde kristal viyoleden sonra bir karşı boya eklenir. Bu boya gram negatif bakterileri kırmızı pembe renge boyar. Bu test, hücre duvarlarının türüne göre çok farklı olan iki bakteri tipini ayırmakta son derece faydalıdır. Gram negatif bakterilerin pek çoğu patojendir. Yani, insanlarda hastalık yapma yetisine sahiplerdir. Bu hastalık yapma yetisi, gram negatif hücre duvarının bazı özelliklerinden, isim vermek gerekirse LPS, lipopolisakkarit içeriğinden kaynaklanmaktadır. LPS'ler endotoksinlerdir.